Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yani bu it battle oynayacağız. Bu it battle'ymiş, tamam. <laughs> BM yazıyor. Hemencik yüklensin. Adımızı falan girelim. Bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, size bir tane böyle bir şey veriyor hayvan. İşte böyle bir şey veriyor. Zaten ad vermiş bir tane bize. Sensible. O ne biçim bir ad lan? Neyse, bir şey olmaz. Sensible. Ben oyuna gireyim, hemen geleceğiz. Geldim arkadaşlar, hemencik. Şimdi çok güzel bir şey yapmayı deneyeceğiz. Bakalım bize ne gelecek. Almak. Abi ya. Ne yapıyorsun lan dayı? Aş. Lan. Lan. Ay, bana ver onu. Çabuk bana veriyorsun. Uçabiliyor muyum? Ha, uçuyoruz, çok güzel. Başlamak istiyorum. Puan sıralaması. <laughs> 8 saniyeye başlıyormuş beyler. Herkes tavana çıksın. For ne lan? Hazırlanma süresi. Ben yeneceğim. Ben ne çıktı? Kedi. Oha lan, en zor da bana çıkmaz. Nasıl yapabilirim ki hiç bilmiyorum. <laughs> Hayatımda hiç kedi yapmadım. Kediler ne renk olur? Aa, beyaz yün yok mu lan? Ha, varmış. Alalım şunu. Almak istiyorum. Başka kediler ne renk olur? Bu da bu olur. <laughs> Elimden geldiği kadar ne olabilir ona bakıyorum. Ahşap metal hiç olmaz. Taştan maçtan nasıl olsun acaba? Araya alacağım lan. Canım istedi ya bir an böyle. Yani canım istedi ray. Belki gez. Ha bir. Benim kedim nasıl olsa lan? Bunlar bacak olsun. Uç uç. Uçarak daha iyi. İnsan bacağı gibi ya. İnsan bacağı. İnsan bacağı desen insan değil. Zaten. Fazla mı oldu? Şöyle. 1, 2, 3. Lan yanlış mı yaptım? Tamam, bu doğrusu. Böyle.
Şöyle ilk önce şurayı şöyle bir yapalım. Lan bu otobüs gibi olacak. Bu ne? Ne olacak lan bu? Abi hayatımda hiç kedi yapmadığım için biraz yani hiç yapamam. Onu bir söyleyeyim. Hani hiç yapamadım yani hiç yapmadığım için lan en azından bir şey çıksaydı. Cips cips. Yapardım onu bak. Lan kafası, aa bak bacak kısımları falan bitti. Aha şimdi en zor geldi en kısma. Kafa. Ha bak kafayı da uyduracağız. Ya Minecraft'ta yuvarlak yok. Nasıl kafa yapabilirim? Tek soracağım soru o. Yani oyun sen de bir öylesin ya. Lan. Nasıl bir kafa lan bu? Gözleri nerede bunun? Nerede? Ben de onu soruyorum işte, nerede? Ben bilmiyorum. İşte sana soruyorum ya. Lan ben kime soruyorum? Kafası nerede lan bunun? Ben hiç kafa falan görmüyorum yalnız, onu bir söyleyeyim. Üf ne var ya, kafa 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 dediniz. Üf. Kafa dediğiniz kafa dersiniz, alt tarafı şu yapacağınız ya bir tane duvar örürsün. Göz koyarsın, burun koyarsın. Mınık koyarsın, mınık mınık. Lan. Benim kedimin ismi Fınık olacak. Fınık fınık. Fınık fınık. Bence güzel bir isimdir. Fınık fınık. Fındık olsaymış keşke. Ama ben fındık sevmiyorum. Koyardım aslında. Şimdi ilk önce gözlerini yapalım. Hop bir. Aa, burun koyacağım şimdi. Bu burun olur mu? Sen burun olur musun bey? Olurum dedi. Bana nesini yapacağım. Ağzı da bu. Aha. Ağzı bu renk değil. Ağzı bu grey. Halım beğenmediniz mi? Koskocaman bir tane kedi. Ne oldu, beğenmediniz mi beyler? Aa, bir tane daha yapmam lazım. Onu da yapalım. Beğenmediniz mi ya? Ben çok beğendim. <laughs> Aha, kedinin şurasını kapatmak kaldı bir tek. Ah, siyah. Siyah beyaz beyaz yapacağım.
Bence hayatımda gördüğüm en iyi kedi bu. Hoppa. Vallahi hayatımda şu anda en saçma şey çıktı. Lan bari köpek deseydin. Lan sakın köpek deme. Abi köpek dememiş lan iyi ki. Köpek deseydi var ya. Ben ne yapardım söyleyeyim mi? Kuş kuş. Kuş, kuş demesin. Yapım süresi 180 saniye. Tamamdır lan. Şimdi de ray koyalım. Ray ray. Rayla. Vagon var mı lan vagon? <laughs> Hani vagonun olması lazım yani. Koskocaman bir tane. Aa, tren olması lazım. Tren tren. Tren var mı ya? Ha bu dönmüyor. Doğru lan, bu dümdüz gidiyor. O zaman armutlar gibi koyacağız. Dır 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 dır. Ama tabii ki de bunun da bir mekanizması olacak. Nereden bir saniye, hop şöyle. Hop, lan yanlışlıkla gene aynı yere girdim. Şuradan blok yeri. Şuradan ahşap mıydı, taş mıydı, değildi, diğerleri miydi? Oha. Bu ne lan, TNT mi? Çakmak var, saldırma ha. Patlatırım böyle. Bu kaç lira bu arada? 1000 galiba. Şimdi ben kimse buna giremeyecek tabii ki de, neden girdireyim? Benim trenim. İşte benim vagonlarım. Ben koymuşum buraya. Emek var. En azından süsleyebiliyorum ya. Benimki çabuk bitti ha. Hadi ismi neydi? Ben genelde piknik yaparım ha. Kedi falan kedi köpek falan desinler, piknik. <laughs> En önce aklıma gelen bu. Piknik. Sakın. Hop şöyle yaptık. Ha, biraz daha şu devam edecek. Şöyle yapalım. Hop hop. Hop. Yapım süresi ne? 60 mı kaldı? Şaka yapıyorsun.
Şunu şöyle yapacağım. Şuraya şunu koyacağım. Çok az dakika kaldı. Le. Le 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 direkt yapın da ne yapıyorsunuz? Beyler çok az süremiz kaldı. Elinizden geleni yapın. Son 30 saniyemiz. Yani boş boş oturmayın, çay içmeyin. Tamam, insanlar buradan girer. Lan, lan şöyle. İnsanların son 10 saniyede ben çok telaşlanıyorum ya. Durun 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 durun. Bir dakika, bakın bir dakika daha verseniz ne olur ne olur ya. Abi hiçbir şey. Şunu alalım. Kır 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 kır. Kırma kırma, sil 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 sil. Aa. Ne oluyor lan burada? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Nerede hani? O nerede hani? O şey nerede? O şey. Ha bu mu? Su koydum. Aa bu mu? Bu ne lan? Bu ne lan? Lan siz nasıl blok koyabiliyorsunuz buralara? Sıfır. Hiç oy vermedim. Ne yapmış ya bu? Bir tane, bir tane. Ne olduğunu anlamadım. Anlasaydım ve güzel. Galiba buraya meteor düşmüş lan. Ne oluyor lan burada? Bence en çok benimki sevilecek. <laughs> Abi ben nasıl bir kere yaptıysam artık. Sana ha, lan lan herkes iç içe girmesin. Herkes iç içe girmesin. Oha lan. Çocuğa helal olsun bak bak. Bu çocuğa helal olsun bu çocuğa. 5 puan vereceğim. Tek sevmediğim şey benden güzel olması. Oha lan. Lan kafası ne böyle? Ha tamam lan. Tek bu ne? Bu ne lan? Gemi mi yaptın sen? Ne yaptın? Hey sen pis çocuk. Ne yaptın lan sen? Lan. Bu dördü hak eder. Galiba gemi yapmış. Ben çıkacağım, bana ne? Lan bana da yer verin azıcık. Ben de çocuklara oy veriyorum. Ben şimdi kaybedeceğim. Sen ne yapmışsın bakalım cücük. Aa. Lan çocuk tam da kulağını yapıyormuş lan. Yüzünde kalmış. Buna galiba ne yapmış la bu? İçine girebiliyoruz mu? İçine bir şey koydu mu? İçine. Giremiyoruz. Kırın kırın kırın. Bu kiminki ya? Aa bak. Bu kiminki lan? Aa bu benimki lan, doğru lan. Bu kiminki diyor. <laughs> Aa benimki güzel duruyor ama ya. Kabul edin.
<laughs> Kendine puan vermez. <laughs> Hileye bulduk lan. Ama veremiyormuşuz. Hile gitti. Lan ben lan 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 sen ne yaptın? Sen benim vagonumu kaldırdın. Abi bu çocuk kim ki de yarım kalmış bir. Yarım kalanlara bir veririm ama hani ama çocuk uğraşmıştı. Kırın kırın. Kırmaya çalışıyoruz. Bloklar geliyor ama. En iyi yapan benim. Onu söyleyeyim. Neden veriyoruz lan hala puan? Al bir. Ne oldu kardeşim? Puan isteme gıtlığı mı geldi lan bir an sana? Aha, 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 aha. Ne yapıyorsunuz lan burada? Birazcık biz de bakak ne var ya, gülünecek ne var söyleyin de biz de gülelim ya. Aa, turunculu birisi bir şey yapmış. Birisi kim birinci oldu lan? Puan durumunu bekliyoruz. Herkes bekliyor. Bak bak. Herkes burada sucuklu salam olmuş gibi. Sınav süresi. Sınav mıydı lan bu? Sınav süresiydiniz ya. Neydi? Foil. Bir saniye, bu çocuk ne yapmıştı? Aa, dördüncü olmuşum. O çocuk ne yaptı? Bir saniye. Lan bu ne yapmış? Bu çocuğun ben... Abi bu çocuğun yapacağını hiç bilmiyordum lan. Çık ya, çık ya. Lan çıkın ya. Lan çıkın ya, çıkın ya, çıkın lan. Sonrakine girelim lan. Dur lan, dur lan, çıkalım. Bu kez de bir tane. Başkasına girelim lan. Sky... Kız arkadaşlar sizlerle birlikte Skywars oynayacağız. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi sıra Skywars'da. Bu arkadaşlar bunları yükleyebilirsiniz. Yani Minecraft'la ilgili. Bildiğiniz Minecraft'ın aynısı. Arkadaşlar bunlardan Skywars, Skyblock, yani bir sürü şey var yani anlatamam. Ben de bunların 7-8 tanesi var. Hepsini sizlerle deneyeceğiz. Merak etmeyin. Bunların devamını istiyorsanız öyle güzel bir like atın. 92 hadi 100 olsun tamam. Biz daha 100 olduğuna seviniyoruz. İnsanlar biz daha 100 olduğuna seviniyoruz ya şunu. Biz daha şuna seviniyoruz. İnsanlar neleri seviniyor. Arkadaşlar ilk önce alttakini oynayalım. Canım dedim ki mavi her zaman uğurludur dedim. Alsınız adımı impartial. Impostor olsaymış reis. Abi.
Arkadaşlar başlıyor. Oyun bakalım. Aha, herkes alsın bir tane. Bak git lan. Git lan şu. Şu benimdir bakın. Herkese 64 tane falan bir şeyler verildi. Bana ne sizin eşyanızdan alınsın. <laughs> Aa, verin verin beyler verin. Beyler bakın. Çalan armut olsun. Benim eşyalarımı çalan armut olsun. Kimse çalmasın. Benim eşyamı çalan armutcan. Le le le, bütün sandıklara baktınız mı le? Bak buna da mı? Lan buna kimse bakmamış. <laughs> Neden bakmadınız? Armutlar gözünüzün önünde lan. Bak kimse şunu da almış. Şunu da aldım. Ay bu yumurta. En çok sevdiklerimden birisi yumurtalar. Ben alacağım. Ben alacağım. Ben sömüreceğim. Ben alacağım, bana ne? Bana vereceksin. Ben alacağım. Ya abi. Neden onu ver? Hı? Aa, seni sinirlendirdin bak. Bütün şeyleri aldın lan. Aa, bunu ben alacağım. Verici. Bunu alabiliyoruz mu? İstiyorum ben bunu, bana ne? Aha orada bizim keltoş uyanıklara bak sen. Nasıl da gidiyorlar, her şeyi sömürmek istiyorlar ya. Sömürücü çıktı bizimkiler. Aha yaptım yolu, gidebiliriz. Ne oldu beyler? Hoppidi hoppidi, ben sizden hızlı mı geldim? Şunları alıyorum. Ne yapıyorsunuz lan? Aha şunu atabilirim. Ay gel lan. Sana bir şey atabilirim dostum. Al dostluk. Dostluk. Al onu. Ben neyse eşyaları giyeyim ya artık aynen. Giymenin vakti geldi. Aha. Aha. Beyler koşuyor muyuz? Beyler. Beyler ben yol yaptım. Hadi hadi. Tatları da. Aha. Sarılar geldi. Aha beyler yol yaptım. Gelin lan. Öyle öyle mi sakatlı kalak. Seni öldüreceğim lan. Gel lan buraya. Sen kim artistliksin lan? Sen kimleri artistliksin? Artist seni. Lan abi onun ekipmanı bana gelmedi ya.
Kimse gelemez lan bizim yerimize. Burası bizim, gerisi bizim. Her şey bizim lan burada. Herkes gitsin. Ben bunu alıyorum. Aha, şu kılıçları bırak ya. Üf. Ne ihtiyacımızı görüp bir tanesini alayım lan, bir tanesini. Belki birisine hediye olarak veririm. Canım istedi lan ben yani bir an. Lan yanlışlıkla kırdım lan. Ben çıkıyorum. Ya o çocuk sana gıcık oldum lan. Abi bizim o çocukla VS'miz var fena bir tane. Herkes kaçsın bence. Bir tane VS olacak abi lan. Ben yenileceğim. Ben daha iyi kılıççıyım lan. La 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 aşağı düşüyoruz la. Canımız. Nefes lan, birazcık nefes. Lan insan bir sorar nereye gidiyorsun diye. Lan insan bir sorar nereye gidiyorsun lan diye. Kesinlikle bu çocuk da onu diyordur. Benim dediğimi. Bak sana buradan bir aduket çekerim. Le le le. Ben ineceğim lan. Ben ineceğim. Ay ben düştüm. Düş lan izliyorsa. Sen düşersin lan. Lan le oku var le oğlum. Kaçın le. Lan şimdi seni ben yemez miyim lan çocuk? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Öldür onu, öldür öldür. Suyunu çıkart onu, suyunu. Oo, hop bir de hop bir de hop bir de. Birazcık da şöyle, birazcık da böyle. Oo. Hemencik üstlere doğru çıkalım biz de arkadaşlar. Şuradan çıkıyoruz. Bari blokları yanlış koyuyorum. Çıkamıyor muyuz? Ben çıkacağım ama galiba çıkabiliyoruz ya lan. Çıkın. Ben çıkıyorum direkt. Hop hop. Lan yok böyle bir şans ya. Ama abi hakkını verdim ya, o kadar yani çıktım ya. Yani o kadar çıkınca da bir düşmek insanı böyle sinirlendiriyor ya. Bir nefes almam lazım bir yerde. Şurada nefes alacağım. Hop çıkalım. Hop.
Birini görürüm. Kafasına bir çakarım efsane kılıcımla. Abi bildiğin şu anda tek savaşçı olan benim lan. Abi kimse savaşmıyor. Ben savaşayım değil mi bir tek? Tabii. 9 saniye son. Nasıl yendik lan? Lan bir dursaydı lan birazcık bir şey. Abi şimdi de diğer bir SK'yi Skyse'e girmişiz. Şimdi o zaman maviye girmenin zaman. Girdik arkadaşlar, şu anda kaynaklar hazır. Trafik tiketim yok, sıfır. Kullanıcı veri doğrulama var. Bir yoklama hiç umurumda değil. Lan ben de bir yere geçmek istiyorum, bana ne? Ha benim yerim burasıymış. Lan herkesin yerine bak. Biz de yani kardeşim, hani bizim yani kardeşim. Aha. Ben yeneceğim. Söyleyeyim, ben yeneceğim. Herkes direkt pes etsin, ben direkt yeneyim, tamam mı? Hiç uğraşmamıza gerek kalmasın. Herkes direkt kaçsın bence. Ben herkesi öldüreyim. Sonucuma maç bitsin direkt. Yani hiç uğraşmamı. Abi şimdi bunları giymeyeceğim çünkü gereği yok. Hadi lan bir tane de ay, ne lazım bana? Göğüslük lazım. De ayakkabı. Şu kılıcın yerine şunu alalım. Odunlarımızı alalım. Abi yemek ihtiyacı oluyor ya biraz bana. Alalım. Aldım hepsini, gidelim. Şöyle kılıcımı aldım. Şunu da bakalım. Aha. Elmas pantolon falan falan. Şunu bırakalım. Onun yerine bunu alacağım. Aha. 8 tane de bundan. Bunları bırakıp yerine bunları alacağım. Bunlar daha çok doyuruyor çünkü. Aha. Aha bu ne? Bunlar ne lan? Çapa. Oha lan. Neden neler var, neler var. Aa bak bunu gördüğüme sevindim. Şu blokların hepsini almam lazım.
Birazcık böyle arkadaşlar basıl. Hop tamam ya, bu kadar yemek yeter. Şunları da alalım. Şunu da alayım. Tamam ya, artık başka yemek almaya ihtiyacım kalmadı. Aşağıda var mı? Aşağıya çünkü düşmek istemiyorum. Yokmuş lan. Abi bir de buradan çıkması sıkıntı ya. Lan yanlış koy. Abi o bloğu keşke yanlış koymasaydım. Lan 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 lan. Aşağı düşseydim var ya. Buna bakmış mıydım? Baktım lan. Bak. Buna da bakmış mıydım? Galiba buna da baktım. Ha buna da bakmışımdır. Abi dört köşe, ben iki tanesine baktım. Ha bir de bunu ona da baktımmışım. Buna bakmış mıydım? Bak burada. Bak bunun göz, bak buna bakmamışım. Ah. Abi en sevdiğim şey bu oyunda şunlar ya. Ah. Direkt ben kendi ekipmanlarımı alayım. Abi direkt elmasla altın zırh oldum ya. Hemencik eşyalarımızı yapalım. İlk önce kılıcımız, baltamızı buraya, okumuzu buraya, yayımızı buraya. Ben direkt hazırlandım, gidebiliriz. Hop şöyle abi gid bakalım gide gide neler olacak. Herkes yavaş yavaş gitmeye başlayacak. Lan neden gitmiyor bu? Bunu mu koymamız lazım? Lan kimse gitmiyor lan. Neden gitmiyorsunuz beyler? Ha daha galiba gitme süresi açılmadı. Ne yapıyorsun lan dayı? Bak sana buradan bir ok atarım görürsün. Atsam mı lan? Abi bir tanesini deneyeceğim ya. Aha, aha bak. Bu da diamond. Aha. <laughs> Adam ne oluyor lan demiştir. <laughs> Başlık hazır. Maskeli adam trolleme challenge. 3 tane kaldı lan. 3 tane daha vursam ölür mü ki? İnşallah ölür lan.
Lan son vuruşum. Bunu da ah, ölmedi lan. Ölseydin ne mutlu olurdum. Ne oldu? Victory. Ben neden adamı öldürmüşüm? Abi. Herkes birbirini öldürüyormuş lan. Galiba lan. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Bence çok eğlenceli bir video oldu. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.